Merhaba, ev arayışındayken ilanlarda kaybolan ve doğru bilgiye ulaşmaya çalışan herkes için bugün masaya çok önemli bir dosya yatırıyoruz. Bize ulaştırdığın bu kaynaklar emlak piyasasının karanlık dehlizlerinde yolunu bulmanı sağlayacak bir fener gibi adeta. Amacımız da çok basit. Bu ipuçlarını kullanarak bir ilana baktığında neyin doğru neyin aldatmacı olduğunu anlaman için sana pratik bir yol haritası sunmak.
Kesinlikle. Ev arama süreci normalde heyecan verici olmalı ama gönderdiğin notlar da gösteriyor ki dikkatli olmazsan bu süreç tam bir mayın tarlasına dönebiliyor.
Evet.
Biz de bugün bu mayınları, yani en sık karşılaşılan hileleri ve tuzakları tek tek nasıl tespit edip etkisiz hale getirebileceğini konuşacağız. Biraz işin dedektifliğine soyunacağız seninle.
Dedektiflik benzetmesi çok yerinde oldu. O zaman dedektif şapkalarımızı takalım ve ilk ipucunun peşine düşelim. Şimdi bir ilan gördün, resimler harika, fiyat fena değil. İlk baktığımız yer genelde konum oluyor. Ama bazen haritada bir yer işaretli olmuyor, sadece merkezi konumda gibi genel bir ifade var. Bu benim hep kafamı karıştırmıştır. Neden konumlarını saklarlar ki?
Bu aslında en eski ve en temel numaralardan biri. Konumun gizlenmesinin birkaç sebebi olabilir ve hepsi de yani genelde kırmızı bayraktır.
Hı hı.
Birincisi, en masumu diyelim, emlakçının mülk sahibiyle özel bir sözleşmesi yoktur. Başka emlakçılar ilanı ondan önce satmasın diye uğraşıyordur.
Anladım.
Ama daha tehlikeli senaryolar da var. Bazen ilan kopyadır, bazen de o mülk aslında hiç yoktur.
Yok artık.
Evet, asıl amaçları seni bir şekilde telefonla aratıp ofislerine çekmek. Oraya gittiğinde de, "Aa, o daire tutuldu ama size çok daha uygun başka yerlerim var" diyerek kendi portföylerini pazarlamaya çalışırlar.
Yani oltaya yem takıyorlar aslında. Peki ya konumu yanlış işaretleyenler? Diyelim çok popüler, her yere yakın bir mahalleyi işaretlemişler. Gidiyorsun bir bakmışsın aslında komşu daha az talep gören, ulaşımı zor bir mahalledesin. Bu da zaman kaybı.
Aynen öyle. Buna popülerlikten faydalanma tuzağı diyebiliriz. A mahallesindeki daireyi sanki değeri daha yüksek olan komşu B mahallesindeymiş gibi gösteriyorlar.
Evet.
Bu sadece zaman kaybı değil, aynı zamanda en baştan güveni sarsan bir hareket. Yani ilanın en temel bilgisi olan konumda bile dürüst değillerse, evin diğer özellikleri hakkında ne kadar dürüst olabilirler ki? O yüzden adrese gitmeden önce mutlaka harita uygulamasından sokağı, çevreyi kendin kontrol etmelisin. O ilk izlenime hemen kanmamak lazım.
Konumu geçtik diyelim, geldik en can alıcı kısma, görseller. Bazen ilanlarda sadece dairenin iç fotoğrafları oluyor, binanın dışından tek bir kare bile yok.
Bu bana hep garip gelmiştir. İçerisi o kadar güzelse neden binayı göstermekten çekinsinler ki?
Çok doğru bir noktaya parmak bastın. Binanın dış cephe fotoğrafının olmaması genellikle bir şeyleri gizleme çabasıdır. Belki bina çok bakımsız, dökülüyor.
Olabilir.
Belki etrafında rahatsız edici bir yapılaşma var ya da daha kötüsü binada kaçak kat gibi imara aykırı, yasal olmayan durumlar söz konusu. O fotoğrafı koymayarak sen evi görmeye gelene kadar bu olumsuzlukları saklamayı umuyorlar.
Peki ya iç fotoğraflar? Onlar ne kadar güvenilir? Bazen bir odadan diğerine geçerken kapının, pencerenin, hatta yerdeki parkenin bile değiştiğini fark ediyorum. Sanki farklı evlerden fotoğrafları birleştirmişler gibi bir his.
İşte bu Frankenstein ilanı dediğimiz şey. Farklı evlerin en güzel odalarını alıp tek bir ilanda birleştiriyorlar.
Vay canına.
Bunu anlamanın birkaç yolu var. Senin de dediğin gibi kapıların, pencerelerin, prizlerin aynı olup olmadığına dikkat etmek lazım. Bir de daha teknik bir ipucu vereyim. Fotoğraflardaki petek borularına bak. Eğer ilanda kombili yazıyorsa ama fotoğraftaki borular merkezi sistem kalorifer borularına benziyorsa ortada bir tutarsızlık var demektir. Bu küçük detaylar ilanın sahte olup olmadığını anlamak için kilit rol oynar.
Anladım. Bir de özellikle gösterilmeyen yerler var. Mesela çatı katı ya da bodrum. Buraları görmek istediğinde orası kilitli şimdi gibi bahaneler duyabiliyorsun.
Kesinlikle. O kilitli kapıların arkasında genellikle rutubet, su sızıntısı, kötü izolasyon gibi ciddi sorunlar yatar. Ya da o alanlar yasa dışı bir şekilde yaşam alanına dönüştürülmüştür ve bunu senin görmeni istemiyorlardır. Kural basit. Bir evin her köşesini, deposundan çatısına kadar görmeden asla karar verme. İsrarcı olmaktan çekinme. Göstermek istemiyorlarsa bir sebepleri vardır.
Tamamdır. Görsel hileleri de bir kenara not ettik. Diyelim ki fotoğraflar ve konum konusunda bir sorun çıkmadı. Sonraki aşama rakamlar. Özellikle metrekare konusu tam bir muamma. Bakıyorsun 1 plus 1 daire ilanda 80 metrekare yazıyor. Gidip görüyorsun, odadan salona 3 adımda geçiyorsun. Bu nasıl mümkün oluyor?
Bu piyasadaki en yaygın ve en can sıkıcı yalanlardan biri. Brüt metrekare kavramının arkasına sığınıyorlar. Yani binanın merdiven boşluğu, asansör boşluğu, duvar kalınlıkları gibi ortak alanları da dairenin alanına dahil ederek rakamı şişiriyorlar.
Hı hı.
Senin için önemli olan ise net, yani süpürülebilir alandır. Neyse ki artık bunun bir çözümü var. 2021'den sonra düzenlenen tapu senetlerinde konutun hem net hem de brüt metrekaresinin yazılması zorunlu hale geldi.
Aa, bu çok iyi bir bilgi.
Evet, yani ilandaki rakama değil, tapudaki rakama itibar etmelisin.
Peki ya binanın yaşı?
Özellikle deprem gerçeğiyle yaşadığımız bir ülkede bu çok kritik. Herkes 1999 depreminden sonra yapıldı diyor. Bu ifade tek başına yeterli bir güvence mi?
Harika bir soru. Bu da bir başka yanıltmaca. Evet, bir binanın 99 sonrası yapılmış olması önemli ama yeterli değil. Çünkü asıl önemli olan güncel deprem yönetmeliği 2007'de yürürlüğe girdi.
Doğru.
Yani bir bina 2005'te yapılmışsa 99 sonrası olmasına rağmen en güncel standartlara uygun olmayabilir. Binanın kapısında yazan ruhsat tarihine veya belediyedeki kayıtlara bakmak en doğrusu. Sadece sözlü beyana asla güvenme.
Rakamlardan evvel bir de fiyat meselesi var. Bazen piyasanın çok altında inanılmaz cazip fiyatlı ilanlar görüyoruz. Bu fiyata bu ev kaçmaz diyorsun ama içinde bir şüphe de uyanmıyor değil.
O şüphe çok haklı bir şüphe. Çünkü eğer bir teklif gerçek olamayacak kadar iyiyse muhtemelen gerçek değildir.
Evet.
Bu tür gel-gel ilanları genellikle dolandırıcıların kaparo tuzağıdır. Seni telefonda çok talep var, yerinizi ayırtmak için küçük bir kapara yollayın diye ikna edip parayı aldıktan sonra ortadan kaybolurlar. Piyasa ortalamasının %20-30 altında bir fiyat gördüğünde bu bir fırsat değil, büyük ihtimalle bir tuzaktır. Uzak durmak en iyisi.
Bu kaparo meselesi gerçekten çok tehlikeli. Peki diyelim ki her şey yolunda gitti ve iş ciddiye bindi. Satıcı tapu temiz, sorunsuz diyor. Bu söze ne kadar güvenebiliriz? Tapunun temiz olması ne demek?
Temiz tapu veya sorunsuz gibi ifadeler en tehlikeli satış cümleleridir. Çünkü hiçbir şey ifade etmezler. Bir mülkün üzerinde banka ipoteki olabilir, üçüncü şahıslara ait bir haciz kaydı olabilir, ödenmemiş vergi borçları olabilir.
O kadar çok şey olabilir yani.
Tabii, bunların hiçbiri satışa engel değil ama o borçlar sen mülkü devraldıktan sonra senin kapını çalabilir. Çözümse çok basit ve pazarlığa kapalı, satıcıdan web tapu sistemi üzerinden alınmış, güncel ve üzerinde kısıtlama yoktur ibaresi bulunan detaylı tapu kaydını sana PDF olarak göndermesini iste. Bu senin en doğal hakkın. Eğer buna yanaşmıyorsa orada kesinlikle bir problem vardır.
Anlaşıldı. Web tapu hayat kurtarır. Bir de şu meşhur iskan meselesi var. İlanda iskanlı yazıyor ama bu ne anlama geliyor? Yapı kayıt belgesiyle iskan aynı şey mi?
Kesinlikle değil ve bu ayrım çok önemli. İskan yani yapı kullanma izin belgesi bir binanın projesine uygun olarak yapıldığını ve oturuma elverişli olduğunu gösteren resmi belgedir.
Tamam.
Yapı kayıt belgesi ise imar barışıyla çıkmış, kaçak veya projesine aykırı yapıların kayıt altına alınmasını sağlayan bir belgedir. Bu belge, binaya yıkım kararı çıkmasını engeller ve elektrik, su gibi abonelikleri almanı sağlar ama
Ama binayı yasal yapmaz.
aynen öyle.
Binayı yasal hale getirmez, yani iskan yerine geçmez. Gerçek iskan durumunu anlamanın en kolay yoluysa tapuya bakmaktır. Tapuda kat mülkiyeti yazıyorsa o binanın iskanı vardır. Eğer kat irtifakı yazıyorsa bina henüz yasal olarak tamamlanmamış demektir ve iskanı yoktur. Bu ileride başına büyük masraflar ve sorunlar açabilir.
Bütün bu teknik kontrolleri yaptık diyelim, evi gezdik, çok beğendik. Tam karar verme aşamasındayken bir anda ortam ısınıyor. Emlakçıya telefonlar gelmeye başlıyor. Sizden sonra 4 kişi daha görecek, çok talep var, kaçırmayın gibi cümleler duyuyoruz. Bu durum insanı gerçekten paniğe sokuyor.
İşte bu gaza getirme tekniği dediğimiz tamamen psikolojik bir baskı yöntemi. O anda yanında yapılan telefon görüşmeleri bile sahte olabilir.
Ciddi misin?
Evet, amaçları sende bir kıtlık ve aciliyet hissi yaratarak mantıkla düşünmeni engellemek ve aceleyle kapara vermeni sağlamak. Bu oyuna gelmemek çok önemli. Unutma, gerçekten iyi bir mülk satan dürüst bir satıcı veya emlakçı sana düşünmen, araştırmanı yapman ve hatta bir uzmana danışman için makul bir süre tanıyacaktır. Seni aceleye getirmeye çalışan birinden her zaman şüphelenmelisin.
Bir de belirsiz ama kulağa çok hoş gelen vaatler var. Mesela burası yatırımlık, prim potansiyeli çok yüksek. İyi de neye göre? Hangi veriye göre?
İşte sorman gereken soru tam da bu. Hangi verilere göre? Bu tür soyut iddiaların altını somut verilerle doldurmasını istemelisin. Bölgedeki imar planları değişiyor mu? Belediyenin onaylanmış bir projesi var mı? Bunların belgelerini iste. Ultra lüks inşaat diyorlarsa bu inşaatı ultra lüks yapan nedir? Hangi marka malzemeler kullanıldı? Ses ve ısı yalıtımının özellikleri nelerdir diye sor. Satış cümlelerinin içini boşaltıp geriye ne kaldığına bakmalısın.
Kesinlikle önü kapanmaz vaadi de çok yaygın. Önünde park var diye güveniyoruz ama yarın oraya dev bir bina dikilmeyeceğinin garantisi var mı?
Hiçbir garantisi yok. Bugün park veya yeşil alan olan bir yer, yarın bir belediye meclisi kararıyla imara açılabilir. Bunun tek garantisi imar planlarıdır.
Yani belediyeye gitmek şart.
Kesinlikle ilgili belediyenin imar müdürlüğüne gidip parselin ve çevresindeki parsellerin imar durumunu sorgulamalısın. Benzer şekilde önüne metro durağı yapılacak gibi spekülatif vaatlere de kanmamak lazım. Bu tür projeler bazen yıllarca sürebilir, güzergahı değişebilir veya tamamen iptal edilebilir. Resmi olarak onaylanmamış hiçbir vaadin somut bir değeri yoktur.
Peki, Tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak, neredeyse bir soruşturma yürütmek gerekiyor. Bize gönderdiğin bu kaynaklar adeta bir emlak dolandırıcılığını önleme kiti gibi. Ana çıkarımlar ne olmalı?
Aynen öyle. Birkaç temel prensibi aklımızda tutarsak bu süreci çok daha güvenli yönetebiliriz. Birincisi, benim mottom. Güven ama mutlaka doğrula. Hiçbir sözü, hiçbir belgeyi sorgusuz sualsiz kabul etme.
Çok doğru.
İkincisi, ödevini iyi yap. Elimizin altında artık çok güçlü dijital araçlar var. Tapu bilgileri için web tapu, parselin imar durumu için belediyelerin web siteleri veya parsel sorgu uygulaması, bina ruhsatı için yine ilgili belediyeler. Bu resmi kanalları kullanmaktan çekinme.
Üçüncüsü de sanırım o mülkü bizzat kendi gözlerinle ve farklı zaman dilimlerinde görmek. Sadece pazar sabahı değil, bir de iş çıkışı saatinde gidip trafiğe, gürültüye bakmak gibi.
Kesinlikle. Ve her köşesini incelemek. Ve son olarak en kritik olanı, para. Özellikle de kaparo. Para transferi yaparken çok ama çok dikkatli olmalısın.
Hı hı.
Gönderdiğin kaynakların da altılı çizdiği gibi kaparo asla emlakçının kendisine, arkadaşına veya eniştesine gönderilmez. Para, tapuda ismi yazan mülk sahibinin kendi adına açılmış banka hesabına, açıklama kısmına da nokta nokta ada, nokta nokta parseldeki taşınmaz için kaparo bedelidir gibi net bir ifade yazılarak gönderilmelidir. Bu olası bir anlaşmazlıkta senin yasal güvencen olacaktır.
Senin sağladığın bu harika kaynaklar üzerinden emlak ilanlarındaki kırmızı bayraklara ve aldatmacalara gerçekten derinlemesine bir bakış attık. Bu süreçte hazırlıklı ve bilgili olmanın en iyi savunma yöntemi olduğu çok açık.
Sana üzerinde düşünebileceğin son bir fikir bırakalım o zaman. Bütün bu konuştuklarımız mevcut sistemdeki bilgi asimetrisinden ve şeffaflık eksikliğinden kaynaklanan sorunları tespit etmeye yönelikti. Bu çok değerli.
Evet.
Peki bir sonraki adım ne olabilir? Belki de tamamen şeffaf bir emlak satış sürecinin nasıl olacağını hayal etmek. Düşünsene, bir ilana tıkladığın anda o mülkün tapu kaydındaki tüm geçmiş hareketlerden, binanın resmi iskan durumuna, net metrekaresinden, belediyedeki tüm yasal belgelerine kadar her şeyin tek bir tıkla doğrulanmış ve kamuya açık bir şekilde karşına çıktığı bir dünya. Böyle bir sistem piyasayı nasıl düzenler ve senin gibi alıcıları ne kadar güçlendirirdi? Bu, ilerlerken aklında bulundurabileceğin bir düşünce.